Gözlüklerle girin.
Ver bakayım gözlüğünü. Ülkü, ülkü. Azer'den ille desen, ille desen en derin yok. En derin
Biz onu TikTok'a çektik.
Videosu çekemiyor.
Sonra arayayım, çekmiyor.
Hadi yok.
Bir içecekleri karıştırıp bir şeyler yapacaktık.
Yer var galiba.
Oo.
Su boş.
Şurada oturayım ben. Şey, orası dolu ama.
Sizin mi?
Evet. Arkadaşlarım, Arkadaşlarımız gelecek.
Alabilir misiniz acaba?
Orası dolu.
Öyle mi?
Hı.
Neyse, gelene kadar içeyim.
Olur, tamam.
Çok erken mi gelecekler?
Şimdi bir Maryan'a gittiler markete.
Ya yorucu da niye kendini bu kadar yoruyorsun?
Hemşerim.
Çünkü burs kazandım.
Teşekkür ederim.
Neredesiniz? Bir tane kafedeyiz. Oturuyoruz. Teşekkür ederiz.
Ne demek, bir ton toprağı var.
Yok, ben bunun anasını sikeceğim.
Hayır ya. Oo.
Kaybetmiyorum bak.
Bayıl.
İnat etmem var ya.
Bayıldım.
Eğer onların çektiği zaman
Naneleri yerken bana mı sordun?
Burası arkadaşlar Defne'nin odası.
Aynen.
Defne müştemilat.
İnsanlar geliyor odamda böyle kahve içiyorlar.
Teşekkür ederiz Gül için ÇTL5.